En sona gidiyorsun, dışarıdan döndün geldin. Three times. And same leg change other side. Aynı ayakta değil.
Vallahi her maç için aynısını söylüyorum, zor olacak. Yani bizim için kolay bir maç öngörmüyorum. Yani hep bütün maçlar için konuşuyorum bunu. Kayserispor maçı da deplasmanı da bunlardan biri olacak. Zaten var olan geçen sene başlangıç kadrosu bu lig için son derece yeterli bir kadroydu Kayserispor'un. Tabii ikinci yarı itibariyle geçen senenin ayrılmalar, sakatlıklar, evet Çağdaş Hoca'nın elinde zor bir kadro kalmaya başlamıştı. Ve bunu da bu sene son günlerde de olsa transferi açarak bu sorunu çözdüler. Ve tabii ki bu milli arayı da sayarsak artık bu oyuncuların takıma adaptasyon noktasında bayağı yol aldıklarını düşünüyorum. Kayseri deplasmanı zor maç olacak. İyi mücadele etmemiz lazım. Dönem dönem tabii ki iç sahada kazanmak isteyeceklerdir. Buna karşı koymamız gerekecek. Dönem dönem kendi oyunumuzu ofansif anlamda oynamamız gerekecek. Dediğim gibi zor ve güzel bir maç olacak. İnşallah güzel bir sonuçta oradan ayrılmayı düşünüyoruz. Evet, bu oynamak istediğimiz oyunla alakalı dönem dönem bundan periyotlar gördüğüm maçlar oldu. Son iki maç hiç göremedim. Bir son deplasmanımız artı iç sahada çok erken 10 kişi kaldık. Başka oyunlar oynandı. Ama genel manada bugüne kadarki takım mücadelesinden, disiplininden memnunum. Bazı maçlarda istediğimiz sonuçlar aldık, bazı maçlarında alamadık. Ama oyun dominasyonu, daha çok pozisyona girme, hücum futbolunu daha çok sahaya yansıtma anlamında hala alacağımız yol olduğunu görüyorum. Onun için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Siz de biliyorsunuz ki ligin yeni bir takımıyız. Çokça transfer yaptık.
Beraber getirdiğimiz oyuncular var. Onlar çok iyi mücadele ediyorlar. Bu bugünden yarına olacak bir gelişim değil ama bence bu yolda, bu gelişim sürecinde saha sonuçları bizim adımıza kabul edilebilir gelişiyor. Bu yolumuz devam ederken biz yine de sahadan iyi sonuçlar, kendimizi sıralamada güzel bir yerde tutacak sonuçlar almaya çalışmaya devam edeceğiz. Gerçekten sıralama ve puanla alakalı planlar yapmıyorum. Şu anda Kayserispor maçından başka düşündüğüm orta ve uzun vadede hiçbir plan yok. Sadece Kayserispor maçına odaklı bir şekilde çalışıyoruz.
Yani fark etmez. 5 dakika sonra, 6 dakika sonra. Geç kaldık bugün.